Antik tapınaklarla süslü huzurlu bir vadide, genç Ren nehir kenarında durmuş, titreyen elinde hayati bir parşömen tutuyordu. Bilge ustası Kiko, ona önemli bir görev vermişti, gün batmadan önce hızlı, dolambaçlı nehri geçip karşıdaki dağ yamacından nadir şifalı otlar toplamalıydı. Ren, titiz ve düşünceli doğasıyla tanınırdı, sık sık hareket etmeye cesaret etmeden önce her ayrıntıyı analiz ederdi. Akan, bulanık suya dikkatle baktı, zihni suyun derinliğini, gizli akıntıların müthiş gücünü ve ilk adımını atacağı en güvenli yeri hesaplıyordu. Belki de nehrin daha sığ ve daha az çalkantılı göründüğü yukarılara doğru gitmeliyim, diye kendi kendine mırıldandı, asasıyla tozlu kıyıya hayali bir yol çizerek. Ama ya oradaki yosun kaplı kayalar tehlikeli derecede kaygansa veya su beklenmedik bir şekilde soğursa, yeni bir risk oluşturursa? Düşünceleri daha sonra daha büyük bir plana doğru spirallendi, yakınlarda dağınık halde duran düşmüş dallardan sağlam bir sal inşa etmeyi titizlikle düşündü, her bir düğümü ve kirişi hassasiyetle hayal etti. Bu detaylı girişimin değerli saatler alacağını biliyordu, yine de sabah güneşi zaten yükseliyor, daha uzun gölgeler düşürüyordu. on yaşından büyük olmayan May adında neşeli bir köy kızı, bir sepetle yanından geçti, nehrin en dar kısmından küçük, pürüzsüz taşları zahmetsizce atarken hafif bir melodi mırıldanıyordu. Ren, artan endişelerine kapılmış, onun varlığını zar zor fark etti, karmaşık hesaplamaları ve dönen kaygıları içinde derinlere gömülmüştü. Saatler, acımasız güneşin altında sis gibi eriyip gitti, Ren nemli toprağa karmaşık diyagramlar çizerek çılgınca çalışıyor, hayali senaryoları ve potansiyel tehlikeleri durmadan karşılaştırıyordu. Hasta bir köylü için çaresizce ihtiyaç duyulan kritik şifalı otlar, uzaktaki kıyıda cazip bir şekilde dokunulmamış, sadece erişilemeyecek bir yerde kalmıştı. Usta Kiko sessizce geldi, sakin varlığı Ren'in telaşlı enerjisiyle keskin bir tezat oluşturuyordu, sakin, bilge gözleri öğrencisinin derin, felç edici düşüncelerini gözlemliyordu. Ren'in üç farklı geçiş stratejisi arasında tutkuyla tartıştığını izledi, her biri bir öncekinden giderek daha karmaşık ve zaman alıcıydı. Tek kelime etmeden, Usta Kiko, Ren'in daha önce yarı batık, yosunlu bir kütük nedeniyle, çok riskli, bulduğu bir yere doğru yürüdü. Sadece kısa bir an durakladı, sonra dikkatlice ama güvenle serin, girdaplı nehir sularına adım attı. Su başlangıçta Kiko'nun dizlerine ulaştı, sonra yavaşça beline kadar yükseldi, ancak Bilge Usta sarsılmaz odağını korudu, akıntı boyunca istikrarlı, bilinçli adımlarla ilerledi. Kısa süre sonra karşı kıyıya ulaştı, sakince bir avuç nadir, canlı ot topladı ve aynı sessiz, zahmetsiz zarafetle geri döndü. Ren, titizlikle hazırlanmış, ayrıntılı planlarının, gelgitlere karşı kumdan kaleler gibi aniden etrafında dağıldığını görünce tamamen şaşkına döndü. Saygıdeğer usta, sadece birkaç dakika içinde, Ren'in bütün sabah boyunca fazla düşündüğü aynı nehri geçmiş, hayati görevi şaşırtıcı derecede basit, doğrudan bir eylemle tamamlamıştı. Usta Kiko, eski gözlerinde derin bir bilgelikle nazikçe gülümsedi ve taze toplanmış otları sözsüz öğrencisine uzattı. Ren, diye nazikçe öğüt verdi, sesi hafif bir esinti gibiydi. En büyük yolculuk, ne kadar zorlu olursa olsun, aslında sonsuz haritalar veya mükemmel planlarla değil, tek bir, cesur, cüretkar adımla başlar. En nihayet derin dersi anladı. Bazen en zorlu engel, mücadelenin kendisi değil, ne yazık ki başlamamızı bile engelleyen mükemmellik korkusudur.
Fazla analiz etmeyin, sadece harekete geçin. Çünkü çok fazla düşünmek ilerlemenizi durdurur ve hayallerinizi erişilemez kılar. Gerçek başarı ve tatmine giden yol, planlamayı bıraktığınız ve sadece başlamaya cesaret ettiğiniz anda başlar. Usta Kiko'nun zamansız bilgeliği size ilham verdiyse, daha fazla efsanevi hikaye için kanal adına abone olun. Bu dersi bugün uygulayacaksanız beğenin ve bir sonraki hangi ünlü hikayeyi paylaşmamız gerektiğini yorumlarda belirtin.